Ben.
İkinci bölüm biliyor bu sefer dört kişi.
Ay ikinci bölüm değil.
Bakın çift takım siz ikinizsiniz, ben Nihat'la.
Ay ikinci bölümde çok da bu bir. Çok da bu.
Biliyor musunuz şu an ben de videodayım.
Evet.
Salaklar bağırıyorlar. Bakın siz ikinizsiniz ha.
Ananı.
İşte şimdi sıçtı.
Bitti.
Mal gibi oynayanlar.
Allah. Ben yedim. Abi ayrılırım oğlum ben biliyorum sen.
Tamam. Bot iki düştü.
Niye yaptın?
Bot
Var mı lan bana yan bakan?
Niye öldü?
canım az, canım az, canım az.
Niye?
Bot dört var. Bot üç var.
Oğlum ben
Ay ben seni gördüm.
Öldüm, öldüm. Bunlar gibi oynadı gerizekalı.
Oğlum ya tam tırtı ışınlanacakken biri beni öldürdü. Bot, bot.
Beni de öldürdü aşkım.
Ben gördüm zaten seni öldürdüğünü.
Bot üçte mi?
Evet. Bot üç salağı.
Nihat nerede? Nihat nerede?
Nihat, Nihat üst, üst köşede, üst köşede.
Abi yapı öldü.
Bizim o, ben oradayım zaten. Biz oradayız, bizim mekan.
Ortaya gelin, ortaya gelin. Ben etrafında dolaşıp.
Aa bot üçün bunu öldürdü ki.
Aa burada burada. Burada burada. Tamam merhaba arkadaşlar.
Oğlum öldürsene şunu.
Arkadaşız değil mi arkadaşız?
Ay be bana bırak.
Nerede ne?
Bana bırak. Oğlum.
Ya vurma ya. Üç yükümüz oldu bizim de.
Ya.
Üç üç kapışalım.
Ya. Ya dur.
Bir dakika daha değil, bir dakika daha değil, daha değil.
üç sıfır. Anne Bekle Nihat.
Ben de olmadım.
Megaton yok ki. Adam direkt dalıyor.
Ben Allah ne verdiyse Allah yaptı demeden.
Tamam şimdi daldı. Gel vur bana vur.
Ne bunu?
Güzel bir oldu ha.
Ben ne dedi zannettim var ya.
Yemin ediyorum ben de onu basmayı bekliyordum.
Topuk abi.
<laughs> Topuk.
Ananı.
Come on, come on, we are, uh, uh,
Hadi be gelsenize bize bana niye? Siz ne yapıyorsunuz?
topu.
Bizi mi sıkıştırıyorsunuz?
Ya ben kardeşim.
Bir dakika, bir dakika ya.
Ay be.
Adını ölebilir miyiz? Bir dakika. Bir dakika, adını ölebilir miyiz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya ya saldırmayın.
Saldırmayın.
Benim internet baka girdi.
Benim de biraz girdi.
Ama helal olsun bize.
Abi buradan seçeceğim sizi abi.
Tek hesaplaşma aç. Aa.
Bekleyin daha değil.
Aa, oyun sıfırlandı.
Ben pakkayım pakka pakka.
Süper. Tek hesaplaşma aç.
Hadi hazır olun hazır olsun.
Aa Nihat gitti.
O şimdi o şimdi biz. Şimdi
Tek hesaplaşma aç.
Abi sen teksin bu arada.
Tamam.
Bingöl dört dağ içinde deliloy deliloy destane.
Hadi hazır olun. Bütün herkes tek şu anda.
Biliyorum. Bingöl dört dağ içinde.
Oğlum önce botları öldüreceğiz sonra kapışalım.
Tamam. Ortayı bana bırakın.
O hayır orta benim.
Tamam ben kenarları alırım o zaman.
Or Alperen, Alperen nesin?
İyi bak benim burada üç tane var. El Primo sen?
Ben sekiz, hala sekiz. Lan oğlum. Üçünü ben alayım, üçünü sen al.
Tamam tamam aldın aldı sen git sen.
Lan canı çok az kaldı. Şu enerji ne işe yarıyor?
Bak birini sen al, birini ben.
Şu
Tamam.
Vur bir tanesini.
enerji ne işe yarıyor?
Tamam. Siktir git.
Yok yok hiçbir yer yok.
Tamam, çok güzel.
Kutunun içine baktın mı?
Selamun aleyküm.
Annesi götürmüş mü galiba?
Selamun aleyküm.
Alperen. Alperen.
Tamam.
A aşağı inmişti ya da
Alperen hadi koru burayı.
anlamadım anlamadım o
Kim?
Ya öldüm.
çatıya çıkmıştı ama çatıya çıkmıştı.
Öldüm ya.
Ben de öldüm, öleceğim.
Yardıma geliyorum, yardıma geliyorum.
Barley ortalığı anasını seviyor ama. Sen onu ölmüyorsun.
İntikam, intikam, intikam.
Oğlum sen dört müsün?
Sen de öldün.
Hayır ben ölmem.
Ölmedi. Çıkıyor. Yeniden canlanma hilesi var.
Öldüm. Oğlum sen de öl Alperen ya. Alperen hadi gitmez. Gitme vakti çok yaklaşık.
Ben üçüncü oldum.
Hadi be ama ultimi kullansaydım internet çekmiyor.
Yarın, yarın sen gelsin Alperen, tamam mı?
Gelebileyim belki. Annem izin ver.
Belki demek.
Ne dediler sana?
Oğlum Rosa'nın neden otosu yok?
Ha?
Ay kostümü yok.
Gelsin çabuk ama. Alpiş ne gel?
O Max'i çok seviyorum.
Alpiş de gelecek. On bin oldu.
Hazır olun hadi. Alperen hazır ol.
Alperen'in Alperen'si. Hazırı ver. O.
Evet.
Ortada kaç.
Devam ediyoruz videoya.
Ortada çok güzel ya.
İkinci bölüm. Dostluk maçları ikinci bölüm.
Ama ben birbirimize sallamayın.
Aa, ortada üç yük var.
Max seni gördüm.
Bunları benim.
Aa, ne haber? Barış bu.
Alperen gel sallama bana. Ben arkandayım bak.
Tamam.
Tamam. Egemen. Egemen senin ağzına vurabilirim Egemen.
Ya, ya birbirinize vurmayın ya, satmayın da.
Unutma. Aaaa, kaçarım.
Satmayın, birbirinizi satmayın şimdi.
Bot altıyı öldürelim gel.
Nefret
Abi. Abi bot beşi. Bot beş.
Ya sıkıldım lan.
Alperen hemen oyundan çıkıyorsun.
Neden?
Hemen ölüyorsun. Yoksa gerçek hayatta senin ağzına vururum.
Neden? <laughs> Ya yanlışlıkla geldi, yanlışlıkla.
E yanlışlıkla ben yanlış anlayıversem ama Alperen. Sen de öl. Sen de öl.
Ya neden?
Hayır ya.
Sen beni öldürünce oluyor.
Alperen gel biz birleşelim.
Sen devam ediyorsun ya. Ama seni bile bile öldürmedim, merak etme.
Birebir öldürmedim.
Evet ya elimden
Abi bak ben bir şey yapmıyorum sana.
Seni düşman zannettim. Ben seni vur zannettim. Çünkü sen
Aynen Güzel gözler arkadaşımızda.
Ondan öcünü aldım. Ondan öcünü aldım. <laughs> Anlamadım.
Alper'i mi öldürdün?
Anladım ya.
Oğlum ben o Dynamike'ı sen olsam çok kolay alırdım biliyor musun?
Ya A P, A P'den ben öcümü aldım. Senin öcünü aldım.
Tamam, teşekkür ederim. kırk yılın başında bir bokluk başarım.
Ne? Ama ama
Ölmedi. Biz anca bu ortayı bana bırakın. Ben Jackie'yim.
Bot ya.
Tamam o as no as.
Ben Jackie'yim oğlum.
Bot yedi alın, bot yedi. Bot yedi demem benim yanımda.
Oğlum bir bok yap lan. O kadar da noob olunmaz yani.
Ana öleceğim, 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 öleceğim.
O öl canıma değsin. Öldün mü?
Ölmedim daha. Ben kaçıyorum.
Ha ne haber kanka?
Ben Nita'dan kaçıyorum, Nita'dan.
Alperen ben mi seni öldürürüm sen mi beni öldürürsün?
Ya anana.
Bilmem.
Ne küfür etme.
Ama şimdi ben yanayım çünkü ultim doldu.
Öldürdü adam beni.
Ana git ya git ya.
Salak, bu benim hakkım. Alırım.
Ya neden sen sekizlik oluyorsun biz dörtlük oluyoruz anasını avradını?
Önce davransaydı. Alperen öldü mü?
Ölmedim ölmedim ölmedim.
Öldüm. O bot onu al.
Kazandım.
Sana sıkan al, o beni öldürdü.
Ay öldüm mü yazık.
Şu sana sıkan al. Beni öldürdü.
Nisa'yı mı?
Evet, o beni öldürdü.
Nisa'yı çok güzel aldım.
Beni de öldürecek ha.
On oldu, onluk oldum. Lan ne sıkıyorsun?
Öldü Alperen.
Acıma acıma yok. Vur anasını.
Alperen öldü o zaman.
Senin ben Alperen. Ağzına vururum Alperen. Sen bittin Alperen.
Neredesin?
Gel gel. Gel.
Ben kaç tane vardı? Ben sekiz zannediyorum.
Gel gör. Gel göster. Oğlum ultiye kan geldim ya. O çok kötü oldu.
Öldü.
Ben öldürmem. Türkler ölmez.
Bu savaş biter mi? Neredesin?
Bilmiyorum.
Ananı sıçtığına. Vallahi sıçtı. Vallahi sıçtı.
Oğlum nasıl sorun yok mu sana?
Biliyorum aslında unuttum aksesuarı, aksesuarı.
Ya sen götürmüyorsun burada. Ben gazı öldürürüm oğlum.
Abi de bir ölmediniz lan.
Ben ölmem. Türkler ölmez.
Bu savaş biter mi? Ben de Türk'üm lan, ben değil miyim? Sen benim
Ağzına sıçarım.
Biz burada kapışıyoruz. Öldü.
Alperen. Bak. Tamam mı? Adam olacaksın.
Hazır olun.
Hadi hazır verdiniz mi siz?
Evet.
Alperen sen hazır değilsin salak.
Ne alacağım?
Hadi.
Lan ne bakıyorsun bana?
Hadi hadi ma.
Bak Alperen'i ikimiz öldürelim.
Ya başka bir şey seçtim.
O bize piçlik yaptı.
Tamam. Hadi hadi hadi.
Alperen sıçtık ağzına.
Ya buk yapacaktım yapamadım ya. Yavaş bastım unuttum.
Alperen'in ağzına sıçın.
Aa gördüm sanırsam Alperen'i. Alperen emin misin? Yok değilmiş.
Ben, benim yanımda botlu var.
Benim de bot iki.
Benim botu alsam ben kaçıyorum.
Lütfen.
Botu üç, bot al.
Egemen ne aldın?
Sonra ben kimseyi almadım.
Bot var.
Öyle demiyorum salak.
Iy, yana geliyor.
Karak.
Bot aldı, bot bot gördüm.
Bak gördüm seni, kol arkandayım.
Tamam.
Bak sen güzel.
Lan o bot, o bot bir üç oldu, bot üç oldu. Bana sıkma.
Yanlışlıkla sıktım, ona sıkacaktım.
Ah, dur sakın sıkma ölürüm. Sakın sıkma.
Tamam. Sıkmıyorum.
Tek vuruşum canım vardı çünkü.
<laughs>
Aa Alperen piçi. Alperen piçi.
Gördünüz mü onu?
Nasıl alabiliyorum lan?
Alp. Aa!
<laughs>
Of, gittim. Bot altıya yenildim. Canım azdı. Bir de onluktum ha.
Oh canıma değsin.
Onluktum.
Fransız Ego. Fransız. Lan bana ne sıkıyorsun?
Ya!
Baksana hep beni de öldürdü.
Ben ölmem. Ben bilerek öldüm zaten.
Ben bunu alacağım. Bekleyin, ben bunu alacağım. En sevdiğim kahraman geldi.
Siz hazır verin.
Ben hazırım hadi.
Ben karakter seçimi yapıyorum.
Alpen.
Alperen hazır değil.
Alpen hazır salak. Ama niye hazır hazır değil o?
Hadi. Oğlum ben neyi alsam?
O sen Piper al bence.
Piper mı var ki alayım?
Bir de Spark Spark var mı?
Yok.
Spike Crow var. Crow'la yetineceğiz.
Benim yanımda
Siz hangi karakterleri aldınız abi? Ben Rico'yum da.
bende Bull var.
Ha?
Bende Bull var lan, çok güçlü.
Alperen ne? Alper.
Söylemem.
Lan biz niye söyledik ki Alperen'e?
Duymadım ki hiçbirini.
Aa, bok duymadım.
Hakikaten duymadım, unuttum. Duydum da unuttum.
Alamadı, alamadı, alamadı. Alamadı, gitti yanımdan.
Ben?
Sıçtık, sıçtık.
Oğlum git kaçsana. Oğlum o yeşil şeye niye basmadın?
Ana!
Lan!
Gördün mü Piper'ı?
Alpen öldü.
Gördüm.
Gördüm.
Ama bir iyi ölecek bak. Alperen çok kötü sıkıştın lan. Lan sıkmayayım.
Çok sevindim.
Oğlum bir yine güzel vurdu lan bana. Hiç farkında değilken. Oğlum ben vurdum sen aldın ama olmaz ki böyle.
Ben üçüncü oldum.
Zaten sekizliktin yani.
Hah,
Sen.
Evet, üçüncü oldum.
üçüymüş.
He?
Ne oluyor lan? Yenildiniz mi?
Saken.
Acıma yok. Pam pam pam.
Acıma yok ha?
Tamam, tamam kardeş.
Tamam mesaj alındı kanka. Mesaj alındı. Merak etme.
Egemen iyi oyna bak.
Canki karakter değiştirmedi mi?
Ha?
Hiç kimse karakter değiştirmedi ha, değil mi?
Ben değiştirmedim.
Ben de.
Ulan Alper.
Aa, ne haber Egemen?
Ananı avradı.
Egemen kalk sen Egemen.
Tam yanımda doğdu. Kaçıyorum ben, topuk yapıyorum. Topuk yapma benim içime.
Yapamıyorsun çocuğu.
Ne? Alperen.
Ne haber kanka?
Ben topuk yaptım. Anam olsun.
Ama bana şerefsizlik yapıyorlar kanka.
Niye, niye ölmüyorsun?
Piçir de ondan ölmüyorumdur belki.
Anam olsun geldi.
Ne haber kanka? Ne haber? Ha?
Bir şey değil mi? Jack'in hakikaten şeyi bayağı az.
Ne canı mı?
Şöyle hayır hayır.
Boşu oldu.
Canı yüksek de aksesuarı hemen bitiyor değil mi?
Abi öyle bir bok yaptım. Alperen yanıma gel, tekrar yapacağım Alperen.
Ha?
Yanıma gel bak. Daryl'la güzel bok buldum.
Ne?
Şu ultim de olsun. Göstereceğim. Egemen sen hala yaşıyor mu?
Ha, hem ultiye tıklayacağım hem de aksesuara tıklayacağım.
Hayır.
Sen neredesin yani, tam buldum.
Ortadayım. Sakın sıkma bana. Beni kurtar mı? Ben aksesuar bir şey deneyeceğim. Şu ulti bir dolmadı ya. Dur Egemen sen ulti kasacağım. Ha tamam.
Ya!
Oğlum bir kerelik vurdum.
Az daha ölüyordum.
Bak. Bak.
Oha!
Gördün değil mi?
O, o hız ne? Ana sesi boş yere bana sıktı.
Oğlum neden Daryl artık yürüyor? Daryl, Daryl. Ay Daryl ne ya? Daryl, Daryl dedim biliyor musun? Daryl, Daryl dedim.
Aa,
Daryl dedim. Daryl.
Hadi be.
sekiz, öyle bir sekiz bitmiş ki. Kanka ne oldu, öcünü alacak mı benden?
Ama Fener'i göstereceğim ama.
Ben sesi kısayım ki. Bu bizi görmesin. Benim ne aldığımı bulmasın.
Evet arkadaşlar şimdi ne isteyeceğim.
Ben kıstım.
Ana...
Oğlum ben hala videodaymışım.
Ben hala videodayım.
Hadi hazır olun.
Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Bay bay.